Ana! Anacığım!
Yavrum. Otur, otur.
Anam benim, sürpriz mi yaptın bana?
Yok, börek yaptım, bazlama neyin yaptım. Gel.
Ellerine sağlık.
Aman maşallah. Büyümüş kocaman adam olmuş benim oğlum.
Oldum valla.
Nasıl, rahatın yerinde mi? Komutanınla konuştum, pek bir methetti seni.
He valla, sever beni. Tosunum der, başka bir şey demez.
Aferin sana. Sana birini getirdim. Görünce pek sevinecek.
Baba mı geldi?
Yok, baban gelemedi.
Sarı kızı mı getirdin?
Ne sarı kızı? Öküzün ne işi var burada? Ama kara bir kız getirdim sana.
İyi etmişsin de birliği almazlar. İçeri karı sokmak yasak.
Zülfemi'nin kızını hatırlıyor musun? Hani beşik kertmen.
Aa, Sidikli Kezban mı?
He.
Köyden gittiklerinden beri kaç sene oldu vallahi. Şu kadarcık kızdı.
O kız büyüdü, kocaman oldu. Söz kesmek için aldım getirdim hemen.
Söz mü?
He. Helaya kadar gitti, gelir şimdi. Ha ha, geliyor. Gel kız, yavuklun geldi.
Nasılsın?
Şehirde büyüdüğü için pek be güzel giyiniyor değil mi?
Maşallah çarşıdaki bütün çıplak kadınları toplamışsınız. Bana dön Gökhan.
Bu ne be?
Bilmiyorum komutanım.
Ne demek bilmiyorum. Senin üstünden çıktı.
Kasetçiye girmiştik. Herhalde orada girdi şeyime.
Ne?
Belime.
Okşa beni Behçet mi?
Sapık herifler sizi. Ben de diyorum niye ceplerinden para verip video aldılar kantine?
Oo, Artiz Bey de teşrif ettiler.
Komutanım, trafiğe takıldık. Özür dileriz komutanım.
Ne trafiği be? Geçin çabuk. Çek o arabayı da oradan.
Ver abicim ver. Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Ben karargah destek bölüğü komutanlarından Naci Tosun.
Ne?
Karargah destek bölüğü erlerinden Naci Tosun. Bir maruzatım var komutanım. Benim acil firar etmem gerekiyor. Söz, bir ara gelip tamamlayacağım askerliğimi.
Susun be! Ne diyorsun Naci?
Komutanım, anam yakaladığı yerde beni kertecek. Hemen gitmem lazım.
Ne kertmesi oğlum?
Beşik kertmesi komutanım, beşik kertmesi.
Tosun
Come
Sinyor. Oğlum çarşıdan yeni geldik. Hangi ara tıraş olduğunda hazırlandın ya?
Ne yaptın babacan?
Ne olacak? Söz kesilecek diye bölük komutanından izin istediler. Bölük komutanı da 2 gün izin verdi.
Eyvah be Tosun'um.
Ne yapacaksın?
Ne yapacak? Evlenecek kızla.
Uy, Allah korusun. Evlenirim la o kızla.
Vallahi düşünmekten beynim çatlayacak. Ama bir çözüm bulamıyorum ben ya.
Al benden de o kadar. Aklım durdu sancıda.
Ha. Al birini vur ötekine be ya. Aklı durmuşmuş.
Ulan çalışıyor muydu ki şaşkın?
<laughs> Ben ne diyeceğim de kurtulacağım bu anamdan ya. Sen evlensene benim kertmemle Karatop.
Vallahi seni severim Tosun ama hatır için bile evlenilmez o kızla.
<laughs> Ya tertibi de üstüne kuma alırsın, ne olacak?
Şakir.
Ya dur be Karatop etti. Allah Allah. Adam dertli görmüyor musun? Evliyim desen anana.
Değilim ki.
Ulan salla işte şaşkın.
Yer mi?
Yemez mi?
Kimi alacağız bana? Fato'yu mu?
Hop dedik! Ulan size ne oluyor? Siz önerdiniz fikri da.
Evet. Ne olur sanki ben evlensem? Siz de kavga etmemiş olursunuz.
Olmaz Tosun etti. Ben Fato'ya kara sevda besliyorum.
Yok ya. Biz inek mi besliyoruz?
Olabilir.
Ulan şimdi ben senin...
Şş, tamam babacanlar. Adama bir çare bulalım önce ya. Fato meselesine sonra geliriz. Bölüğün terzihanesi neredeydi?
Revirden sonraki koridor abi. Ne yapacaksın?
Terziye mi vereceğim ben Arıza abi? Erkek değil mi o?
Sabret babacan, sabret.
Şşt, Tosun. Vallahi terziyi sana almaya gidiyor ha.
Abi gül gibi geçinirsiniz artık erkek erkeğe.
Komutan içtimaya çağırıyor beyler, hadi.
Olur.
Tosunumun elinde makası. Dikemez, ah dikemez.
Dikmesini bilmez yavrum gülüm tosunu. Getir dikeyim, getir dikeyim. Dikmesini bilmez yavrum güzel tosunu. Getir dikeyim, getir dikeyim.
Kumral sarışın fark etmez, piyadeler affetmez.
Sen merak etme. Hadi hadi kalk. Hadi şu kan verme işini halledelim, yürü. Hadi abi, hadi.
Aa, burada mıydın? Ebe.
E beni var ya Tosun. Lan defolup gitsene.
Sen ne yapıyorsun burada?
Dolabı temizliyorum.
Kan vermeye gelmeyecek mi?
İşim bitince gelirim.
Yemezler. Korktun değil mi?
La gitsene.
Gidemem.
Bak öldürürüm seni ha. Gitsene lan.
Gidemem. Gidemem. Bölük komutanı kızar.
Ya ne bilecektin kızacak? Gitsene.
O her şeyi bilir.
Sen söylemezsen bilmez.
Ben söylemem ama yine de bilir. Hatta senin burada olduğunu bile bildi.
Nasıl bildi?
Bilmem. Gökhan merak ediyor komutanım. Nasıl anladınız?
Ben malımı bilirim. Bitti mi dolabın temizliği Gökhan?
Bitti komutanım.
Çık o zaman dışarı çabuk. Bütün bölük seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Bununla birlikte 23 oldu vallahi.
23 kere kan verdiniz ha. Maşallah komutanım.
Buyurun komutanım. Vallahi keşke daha çok verseydim. İnsanın hastası olunca ne kadar önemli olduğunu anlıyor kan vermenin.
Kim geliyor?
Ne oluyor?
Ne sandın? Printer.
Yok be abi, ne yaptığı belli değil adamın ya. Tuvaletin kapısını da kilitlemiş.
Ne yapıyor acaba?
Duvar yazısı takılıyordur belki.
Nasıl abiler, ben anlamadım.
Bunu yazan Tosun, okuyana hesabı.
Öyle şey yapmaz Arıza abi.
Evet beyler, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Evet babacanlar. Durum budur.
Yakışmış lan.
Adamın ruhunda varmış oğlum o biçimli. <laughs> Yuh be abi, bu ne ya?
Uy, hamsi olmuşlar resmen bu.
Abicim ya, böyle kadın mı olur lan?
Balık eti abi.
Ne balığı ne balığı. Balina balina.
Kesin şamatayı be. Adamın geleceği söz konusu. Biri fedakarlık edecekti. Hadi Tosun. Gidelim, beni böyle bir annenle tanıştır bakalım.
Arıza abi. Anam seni bana almaz ki ya. O alsa da ben almam vallahi.
Ulan almayacaksın zaten be. Numara çekeceğiz.
Ya ben bunu mu alacağım?
Ya ben kertmemle evlensem daha iyi valla.
Beğenmedin mi paşam? Şaşkın. Az bir kırıt şöyle bakayım.
E bu ne işte?
Abi dünyada son kadın kalsan seni kim ne yapsın be Arıza abla.
Ulan nineme benzemişsin lan.
Ulan kim kurtaracak lan bu çocuğu bu dertten? Biriniz giyecek o zaman bunu.
Nasıl yani?
Öyle işte. Madem bana olmadı, İçinizden biri bu kıyafetleri giyecek. Sonra da o ziyaretçi parkına gidip Tosun'un karısıyım diye kendini tanıştıracak.
Olmaz öyle şey.
Ben giymem ula.
Sen giysene.
Yok ya.
Abi bize ne Tosun'un kertmesinden falan ya?
Ben mi seçeyim, siz mi gönüllü olursunuz babacanlar? Terliksi Fitnat ha?
Hadi baba hadi.
Dur kızım ya. Mesai saatinde ne gezmesi bu böyle?
Bir yere gitmeyeceğiz ki baba. Şöyle biraz dolaşalım istedim.
Mesaiden sonra dolaşsak olmuyor mu?
Ya karanlıkta ne dolaşacağız? Hafta içi mesain var. Hafta sonu annem başımızda. Herkes babasıyla ne güzel gezip dolaşıyor.
Haklısın benim tatlı kızım. Ama askerlik başka işlere benzemez ki. Bak bu olayda bir sürü asker var. Sen nasıl benim kızımsan onlar da benim oğullarım.
Bir parça dolaşacağız diye oğulların kızmaz herhalde.
Tamam tamam. Hadi dolaşalım bakalım.
Ay canım babam.
Anne! Canım anneciğim.
Biz onu askerde biliyoruz ya. Koluna kadın takmış terbiyesiz.
İşte nişanlım terliksi Fitnat anne.
Öpeyim şaşkın anam, şaşkın anam.
Gel kız elini tövbe de he. Beşik kertmen burada dururken ne münasebetsizlik bu.
Beni bununla mı aldattın yoksa Tosun?
Canım ne aldatması? Evleneceğiz biz Fitnat'la. Gel bakayım yamacıma Fitnat.
Kaptırma kendini şaşkın. Ay üstüme iyilik sağlık. Azdı bu ayol. Evlenmeden olmaz Tosun'um.
Nereye evleniyorsun sen? Kezban'la evleneceksin.
Doğru diyor he, benle evleneceğim, buna ne oluyor şerşıllı?
Aa, ayıp oluyor ama. Ben sana köy kezbanı diyor muyum?
Niye demeyeceksin ki? Köy kezbanıyım zaten.
Aa, gözümle görmesem inanmazdım vallahi. Koluna takmış şehir şıllığını geziyor. Olur şey değil. Yoksa bu karı senin metresin mi?
Metresi ne ki Zehra Ana? Kaç metre ki bu?
Şş, sus sen. Ha?
Ne metresi ya? Karım olacak diyorum, anlamıyor musunuz siz? Beni istemeye geldi senden. Değil mi Fitnat?
Evet.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Tosunumu sizden istiyorum anneciğim.
Ben de vermiyorum. Utanmıyor musun oğlumun aklını başından almaya?
Ne oluyor kız, ne oluyor?
Yettim Zehra'na.
Bacaklarını ortadan ayırırım ben senin.
Asıl ben senin bacaklarını
Tosun vallahi fena yapacağım seni.
Vedat'ı artık kimse kurtaramaz babacanlar. Olay büyümeden biz uzayalım.
Kadın dayağı da çok fena olur ha.
Şımartıyorsunuz beni kızlar.
Bu yabani sen de şıllık seni. Sana diyorum.
Kopmuş karı. Güzeli Tosunum benim tosunum.
Bir de kadın olacağım.
Kopmuş. Kopmuş karı.
Gel kız şuraya. Şuraya gel.
Ana
Gel. Çabuk. Saçını başını yolayacağım.
Ay erkekmiş.
Öyle mi? Erkek miymiş?
Ay sizin böyle askerleri çok matrak baba ya. <laughs>